Merhabalar, Baz Girişim'den herkese. Bugün günlerden Panjiva, B iki B platformlarından ve ticari istihbarat araçlarından, sistemlerinden bugün Panjiva'yı ele alacağımız yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa Azdural, Baz Girişim'in Ar Ge departmanından sorumluyum. Firmaların dijital dönüşümlerinde destek olmak üzere hem yapay zeka destekli sistemlerin kurulması, otomasyon sistemlerinin kurulması, yapay zeka destekli chatbotların kurulumu ve custom G P T'lerin gelişimleriyle birlikte firmalarımıza destek olmaya gayret gösteriyoruz. Bugün ise B iki B platformlarından ve ticari istihbarat araçlarından Panjiva'yı ele alacağımız yayınımızda birlikte olacağız. Hemen ekranımı paylaşıyorum ve Panjiva ile ilgili detaylara geçebiliriz. Panjiva, Standard and Poor's e, şirketinin alt platformu olarak faaliyet gösteriyor ve ithalat, ihracat, istihbarat platformu olarak e, hizmet veriyor. Panjiva temelde küresel ticaret verilerinde uzmanlaşmış ve makine öğrenimi destekli, özellikle burayı belirtmekte yarar var, yapay zeka sistemlerini ve makine öğrenimi destekli bir platform. Milyarlarca işlem kaydı ve milyonlarca şirket profiliyle birlikte ithalat ve ihracat konusunda e, istihbarat elde etmek isteyen firmalara hizmet veriyor. Bu slaytta ise detaylarından bahsetmeye çalışacağız. Panjiva platformuna genel bir bakış attığımı, e, bakış attığımızda e, ticari istihbaratın, yani ülkeler arası gerçekleşen ticaret işlemlerine e, ait detaylı veriler sunuyor. Bunda e, ticari istihbaratı konşimento verileriyle birlikte diğer e, belki bilgi ve belgelere dayandırıyor ve firmaların, yükleme yapan firmalar, taşıyıcı firmalar, satış yapan ve e, alıcılarla birlikte birçok e, firma profilini de sistem içerisinde barındırıyor. Kapsamlı bir, bir veri seti üzerinden çalışıyor. Birazdan e, hangi ülkelerden veri çektiğini de söyleyeceğiz. Ürün tanımını yapıyor. Bunları H S kodlarla birlikte, yani G T I P kodları ile birlikte ya da eğer konşimentoda ya da gelen belgenin üzerinde eğer herhangi bir G T I P kodu yok, sadece ürün belgesi varsa bunu H S kodlarla birlikte eşleştirerek yine platforma e, entegre ediyor. Burada ürün tanımına ek olarak değer, e, yani ürünün e, mali değerinden bahsediyoruz burada. Ağırlık, gönderici ve alıcı bilgilerini içeriyor ve e, önemli bir kısım olarak yapay zeka, yani makine öğrenimiyle birlikte yapılandırılmamış eğer bir veri varsa, örnek veriyorum serbest bir metin, bir paragraf halindeki bir metin gelmiş. Bunun içerisindeki iletişim bilgisinden bahsediyoruz, firma isminden mi bahsediyoruz ya da e, karar verici bir kişinin, yani yöneticinin bir isminden ya da iletişim bilgilerinden bahsediyoruz. Yapılandırılmamış olan verileri bir şekilde, yani makine öğrenimiyle birlikte kategoriye koyan ve bunu da kullanıcılarına ileten bir sistemden bahsediyoruz.
Küresel ticaretin yüzde kırkından fazlası için veri sunduğunu söylüyor Panjiva. Burayı peki neyle destekliyor? bir milyardan fazla işlem kaydını söylüyor. Yani bir milyardan fazla e, satıcı, alıcı işlem, ihracat yapılıyor ya da ithalat işleminden bahsediyoruz ve burada satıcı, alıcı firmalarla birlikte sistemdeki veri setlerini zenginleştiriyor. dokuz milyondan fazla şirket profili var ve burada da e, çok geniş bir yelpazede alıcı, tedarikçi ve satıcı bilgilerine ulaşabiliyoruz. iki yüzden fazla da ülkeyi kapsıyor. Yani dünya ticaretinin büyük bir bölümünü kapsayan verileri de burada erişebiliyoruz. on beşten fazla veri kaynağından beslendiğini söylüyor ve buna Türkiye'de dahil, özellikle burada parantez içerisinde de belirttiğimiz iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi dört Temmuz'u arasındaki verilerle de destekliyor. E, yukarıda gördüğünüz üzere hangi ülkelerden veri kaynağını belirtmiş. Amerika, Hindistan, Meksika, Brezilya başta olmak üzere yine devamında Sri Lanka, Çin, Bolivya, Filipin, Endonezya, Vietnam ve Türkiye'nin de aralarında olduğu on beşten fazla ülkede ülkenin verilerini kaynak olarak işliyor ve bu da bu ülkelerden yapılan ticaret ya da hedef ülke olarak bunlar görünüyorsa bunların da e, ilişkili olan iki yüzden fazla ülkeye dair firmalar ve ürün ithal, ithalat ve ihracat verisinin olduğunu söyleyebiliyoruz. Burada Panjiva'yı öne çıkaran, Panjiva'nın kendisini e, konumlandırdığı, değer önerisini sunduğu noktalardan bir tanesi ise teknolojik altyapı avantajı. Peki bu nasıl oluyor? E, birbirinden farklı eğer veriler varsa L B yerine kilogram birimine dönüştürüyor. Yani birden fazla e, veriyi kıyaslayacağınızda eğer birim farklılıkları varsa burada gözden kaçabiliyor ve stratejinizi ya da analizinizi yanlış yapmanıza neden olabiliyor. Bunların birbirine dönüşümlerinden bahsediyor ve toplam ağırlık hesap düzeltmelerini yapıyor. Verileri standartlaştırıyor. Aslında bir, bir önceki maddeyle bir, bir, bir noktada bağlantılı olarak farklı kaynaklardan gelen verileri tek bir standarda dönüştürüyor. Yani burada şirket ve liman isimlerinin eğer birisinde tam metin olarak vermiş, bir diğerinde ise liman ya da ülkeyi, örnek veriyorum Türkiye şeklinde açık olarak değil de T R olarak verdiyse ya da Amerika değil de U S A olarak kullandıysa ya da farklı e, bahsettiğimiz verileri farklı formatlarda kullanıyorsa bunları standartlaştırıp tek bir e, formatta size sunabiliyor ki bunlar da filtrelemelerde çok kıymetli. Özellikle Excel'i ileri düzeyde kullananlar e, anlayacaktır. E, burada filtrelemelerde eğer aynı veriyi Türkiye'yi Türkiye olarak değil de T R olarak iki farklı şekilde kurduysanız bunlar da filtrelemelerde zorluk yaşayacaksınız. Bu anlamda veri standartlaştırmada öne çıktığını söylüyor. Eksik verilerin modellenmesinden bahsediyor. Bir belgede eğer herhangi bir eksik veri varsa, yani H S kod yok ya da konteyner hacminden eksik olan bir kısım var ya da toplam mali değerinde eksik olan, e, veriyi mevcut doküman üzerindeki diğer belgelerden modelleyerek tahmini verilerle bu kısımdaki bilgileri doldurduğunu ifade ediyor Panjiva.
Ee, az önce bahsetmiştim. Serbest metinden ise bilgi çıkarımını e, ifade ediyor. Yani ürün açıklamalarından G T I P kodu veya iletişim bilgisinin de ayrıştırılması. Eğer orada bir mali değerden bahsediyorsa o bilgiyi alıyor ve sizi filtrelediğinde mali değer sütununda gösteriyor. Bu anlamda verileri de eksiksiz bir şekilde ulaşabilmiş oluyorsunuz. Peki Panjiva kullanıcılarına, yani son kullanıcıya nasıl bir fayda, fayda sağlayabilir? Satın alma ve tedarik süreçlerinde e, fiyat bilgisine erişebilirsiniz ve bu eğer daha uygun fiyatlı bir tedarik arayışındaysanız bu anlamda size e, katkı sunabilir ve daha güvenilir tedarikçiler bulabilirsiniz. Peki bu güvenilirliğini nereden sağlayacağız? Tek başına Panjiva yeterli midir? Elbette ikinci, üçüncü kaynaklardan doğrulamak, müşavire danışın gibi e, o ülkedeki ticari e, istihbarat bakanlık yetkililerine ulaşarak, sorarak bunları da destekleyebiliriz. Burada bir firmaya ait daha önceki e, konşimento verilerini, yani ithalat ihracat hareketlerini de görebildiğimiz için bu, bu kısımlarda önemli oluyor. E, rakip analizlerinizi yapabilirsiniz. E, tekstil alanda çalışıyorsunuz ve rakibinizin hangi ülkelerde faal olduğunu ya da kimlerle e, ticaret yaptığını erişmek istiyorsunuz ya da rakamları, hacimleri öğrenmek istiyorsunuz. Burada rakip analizlerini çıkarabilirsiniz. Tabii ki burada bahsettiğimiz sadece rakiplerin fiyat dengesini bulmak, daha aşağı onlara fiyat vererek e, bir ihracat ya da ithalat e, stratejisi oluşturmaktan bahsetmiyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi ihracat bir e, uzun soluklu yolculuk. Burada sadece fiyat kırarak ayakta kalmak şeklinde değil, katma değerli e, ürün üretmek ve bunların satışını gerçekleştirmek. Burada bahsettiğimiz şey ise sadece rakip analizi anlamında bu tarz bir B iki B e, platformu, firma platformu ya da ticari istihbarat platformunu nasıl kullanacağımızdan bahsediyoruz. Rakibinizin ne kadar hacimde, büyüklükteki bir hacimde ürün gönderdiğini de yine bu şekilde öğrenebiliyorsunuz. Pazar analizleri yapabilirsiniz. İthalat eğilim, eğilimlerinin nasıl değiştiğini, belirli ülkelerde yıllar içerisinde artan bir hacim var, daralan bir hacimi var. Tabii ki burada bahsettiğimiz pandemi gibi e, belirli zaman aralıklarında ekstrem e, yükselişler ya da düşüşler gösteren zamanlardan bağımsız olarak yükselen bir grafik mi, düşen bir grafik mi, hangi alanlarda ya da hangi bölgelerde ticaretimize yoğunlaşmamız ya da yavaş yavaş artık oradaki ağırlıklarımızı çekmemiz gerekiyor dediğimiz kısımlarda burada pazar analizlerinde yine yapabiliyoruz. Yine burada satış geliştirme, sadece ithalat birinci maddede bahsettiğimiz tedarik süreçleri değil de satış geliştirme için de küresel alıcıları belirleyebiliyoruz veya tedarikçileri de burada analiz etmemizi mümkün kılan bir sistemden bahsediyoruz. E, tedarik zinciri optimizasyonunda ise süreci iyileştiriyor.
E, Panjiva'dan elde ettiğimiz istihbaratlar iş süreçlerini iyileştiriyor, maliyetleri azaltıyor. Birden fazla tedarikçi ile çalışabilme imkanı sağlayacak çünkü artık e, tek bir tedarikçiye bağımlı olmaktan sizi çıkarabilir yapacağınız stratejiyle birlikte birden fazla fiyat grubunda e, tedarikçilerle görüşebilirsiniz. Güvenilir tedarikçiyi bulma konusunda firma analizleri yapabilirsiniz. Birazdan ekran görüntüsüyle bunu da paylaşacağım, nasıl filtreleme, filtreleme yapıldığıyla alakalı. Bu kısımları da görebileceğiz. Akıllı eşleştirmede ise coğrafi uygunluk bazlı tedarikçi eşleşmesi sağlar. Yani biz örnek veriyorum TradeMap'te e, en yakın e, ihracatı ya da ithalatı e, ne kadarlık bir kilometre çapındaki ülkelerden yaptığıyla alakalı belirli sütunlar ve veriler vardır. Bunu da yine coğrafi uygunluk bazlı tedarik eş-, eşleşmesinde benzer şekilde kilometre bazlı yakınınızdan başlayarak tedarikçileri, çünkü taşıma maliyetlerini de düşürme açısından bu şekilde eşleştirmeler de yapıyor Panjiva. Ve şirket geçmişiyle güvenilirlik analizi sunar. Hangi ülkelerde ne kadar faaliyet göstermiş ya da yıllar içerisinde iki bin yirmi birden bir veri var ama ondan sonra iki yıl boşluğu var firmanın ve iki bin yirmi dörtte tekrar birkaç tane daha işlem yapılmış görünüyor. Burada süreklilik arz etmediği için siz bu yönde bir yorum geliştirebilirsiniz ve, e, firmanın veya tedarikçinizin, e, güvenilirlik analizini de bu şekilde sağlayabilirsiniz ve en uygun tedarikçileri de önerdiğini ifade ediyor. Burada satış fırsatlarının oluşturulmasından bahsediyoruz. Hemen ekran görüntüsüne baktığımızda burada sol üst kısımda Suppliers, e, Buyers, Trends olarak, e, belirli kategorilerde bilgi sunuyor bize. Şu an Buyer sayfasındayız, yani alıcılar sayfasındayız. Alıcılar sayfasındaki hangi üründen bahsediyoruz? yetmiş altı sıfır bir ya da or diye ifade etmiş, yetmiş altı sıfır altı ya da yetmiş altı sıfır yedi H S kod grubunda toplamda kırk altı bin dört yüz doksan sekiz alıcı bilgisi firma listeleniyor burada. Tabii ki burada üç tane büyük geniş bir alanda H S kodda firma bilgisini veriyor. Tabii ki biz kırk altı bin beş yüz tane veriyi tek tek incelememiz ya da buradan anlamlı bir sonuca gitmemiz çok zor. Çünkü çok geniş bir veri setinden bahsediyoruz. Bunu biraz daha ekstra filtrelere, filtre, filtrelerle daraltmamız gerekiyor ki anlamlı sonuçlara ilerleyelim. Burada bir aşağıda Search Filters kısmında ise Buys From diyor. Yani buradaki kırk altı bin beş yüz tane şirket profili nereden satın alıyor? Kırmızı ile işaretli olan yerde Türkiye'yi işaretlemiş. Türkiye'yi işaretlediğinde çok daha bu firmanın, e, bahsi geçen firmanın yani kırk altı bin beş yüz tane, e, alıcının olduğu, e, bu ürün grubunda Türkiye'de sadece yaklaşık olarak iki yüz yetmiş iki yüz seksen civarında bir firmaya düşüyor. Ve bunun gibi e, diğer ülkelerde de Amerika'da, Pakistan'da ya da işte Kanada'da, Meksika'da gibi ülkelerle e, işaretlediğimizde detaylı filtreleme yaptığımızda kırk altı binlik ya da kırk yedi binlik, yaklaşık elli binlik veri setinin içerisinde daha akıllı filtrelerle azaltabiliyoruz. Ve bu şekilde de daha hedefe e, odaklı bir, e, bir yöntemle ilerlenebiliyor, strateji oluşturabiliyoruz. Burada iletişim imkanında da e, diğer ülkelerdekinden ziyade A B D'li bazı alıcılara da iletişim kurma imkanı sunuyor. Çünkü oradaki firmaların profillerine girdiğinizde çalışanların ve karar alıcıların, e, yani yöneticilerin de, e, isimleri ve iletişim bilgilerine erişebiliyorsunuz. Bu da A B D'li, özellikle A B D pazarına satış yapmak isteyen ya da ihracatını bu yönde geliştirmek isteyen firmalar için bir avantaj. Peki şirket araştırmasını ve ticaret ağını nasıl oturtabiliriz? Burada, e, nasıl bir analiz gerçekleştirebilir? Şirket profil görünümü sağda gördüğünüz üzere, e, firmanın ticaret yaptığı ürünleri görebiliyoruz. İş yaptığı şirketleri görebiliyoruz. Hangi coğrafi alanlarda ve faaliyet bölgelerini, e, inceleyebiliyoruz. Yani, e, sadece Amerika kıtasına mı çalışıyor, Asya'ya mı çalışıyor, sadece, e, Kuzey Afrika'ya mı ya da Sahra Altı bölgesine mi ya da sadece Avrupa'ya mı çalışıyor? Bunları görebiliyoruz ve yeni müşteriyle liman bilgilerine de erişebiliyoruz. Ve burada şirketin tüm ticaret bağlantılarını da ağ yapısını sunar. E, birazdan bir analizle birlikte, e, tam ortada firmanın kendisi, X firmasından bahsediyoruz. X firmasını, e, ekranın ortasında gösteriyor ve sol kısımda tedarikçileri, sağ tarafta ise firmanın satış yaptığı firmaları, yani girdiler, işleyen firma ve çıktılar, hedef nokta olarak satıcıları da gösterdiği, e, infografiklerde mevcut. Burada ekran görüntüsüne baktığımızda shipping activity demiş. Hangi ürünlerde nasıl bir aktivitesi var bu firmanın, e, import mu yapmış, export mu yapmış, bunları görebiliyoruz. Ve altta bu hangi ürün grubunu, e, yaptığını görebiliyorduk. Sağ tarafta top products, yani bu firma en fazla hangi ürün grubunda etkinlik, e, Panjiva'da işlenmiş. Yani, e, birden fazla alanda çalışan bir firmanın olduğunu düşünün ya da holding, e, olduğunu düşünün. Ve burada birden fazla, e, alanda ithalat ve ihracat yapıyor ama en fazla hangi alanın aktif olduğunu görebiliyoruz. E, biraz daha aşağı kısımlara baktığımızda top, e, carriers var. Burada da taşıyıcıları, yani en fazla hangi taşıyıcı firmalarla, e, ihracat ya da ithalat süreçlerini yürü-, yürüttüğünü görebiliyoruz. Ve sağ alt kısımda ise, e, countries, regions traded with, ihracat, e, ticaret yapılan faaliyet bölgelerini, yani coğrafi bölgeleri de işaretlemiş oluyor. Burada biraz da düz metinden çıkararak daha anlaşılır bir arayüz, görsellerle desteklenmiş bir arayüze sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Burada pazar analizi ve raporlamalarda ve trend spotting özelliğiyle birlikte az önce e, bahsettiğim gibi trendleri yakalayabilmek, e, daralan pazarlar ya da yükselen pazarları anlayabilmek anlamında trend spotting özelliği var ve bu da e, ticaret eğilimlerini izleyebiliyoruz ve e, firma önümüzdeki bir yıllık, üç yıllık, beş yıllık yakın ve uzun vadede yapacağı stratejilerini de buraya bağlı olarak ilerletebiliyor. Az önce bahsettiğim firmanın göbekte olduğu, yani merkezde olduğu analizi göreceksiniz burada. Merkezde burada bir filtreleme yaptık firmanın ismi görünmemesi açısından. Industries L T D olarak bir firmamız var. Bu firmaya girdi sağlayan, yani onların tedarikçisi konumunda solda sarı ya da golden rengindeki firmaları görebiliyoruz. Bu firmaların tamamı bu göbekte yıldızla işaretlenmiş olan firmanın tedarikçileri konumunda. Bu firma ya ham madde alıyor ya da bitmiş bir ürünü alarak bazı değişikliklere, formasyona sokup kendi markası altında başka yerlere satıyor olabilir. Bu şekilde bir analizi gerçekleştirebiliriz. Tabii ki sektöre bağlı olarak değişir bu ürünler. Burada tedarikçilerinden aldı bu firma ve sonra sağ taraftaki bu firmalara satışlarını gerçekleşti. Yani aslında sadece firmanın alıcılarını ya da satıcılarını değil, nereden tedarik ettiğini ve satışları da tek bir sayfada, tek bir panelde de görmemize imkan sağlayan bir arayüzü mevcut. Panjiva'nın e, bu kısma geldiğimizde ise destek hizmetlerinden bahsedebiliriz. Panjiva'da e-posta desteğiyle e, haftanın beş günü çalışma günlerinde yirmi dört saat destek veriyor. support nokta panjiva at s b global nokta com adresinden e-posta desteğine başvurabiliyoruz. Dediğim gibi hafta içi yirmi dört saat e, kesintisiz destek hizmeti sunuyor. Tabii ki buna beş yirmi dört özel rapor hizmetinin dahil olmadığını özellikle belirtmişler. Ve burada telefon desteğiyle, yine doğrudan telefon desteğiyle e-posta isterseniz ya da telefonla ulaşmak isterseniz buradan destek elde edebiliyorsunuz. Ve platform geniş bir platform, çok geniş bir veri setini e, kullanmanız gerekiyor. Bunun için de kullanım eğitimini, yani onboarding desteği de size sunuyor. Hangi menüden neye ulaşmak istiyorsunuz ya da kullanım amacınız ne, daha fazla hangi menülerde işiniz olacak? Bunlarla ilgili de size kullanım e, desteğinde, eğitiminde sunduklarını belirtmek gerek. Tabii ki bu kadar geniş özelliğin olduğu bir platformun bir de ücretlendirme ve teknik detayları var. Peki biz en önemli noktalardan bir tanesi belki de böyle bir platform kullanmak için ne kadarlık bir yatırım, bir bütçe ayarlaması gerekiyor. Üyelikten bahsetmek lazım. Önce teknik detaylarda bireysel e-posta adresleriyle ya da Hotmail ya da Gmail gibi e-posta adreslerinizle üyelik elde edemiyorsunuz. Üyelik başvurunuz zaten ara formda reddediyor sizi. Mutlaka ama mutlaka kurumsal e-postayla üyelik oluşturmanız gerekiyor.
E, üyelik başvurusu yaptığınız yaptığınızda e-posta, e, başvuruda kullandığınız e-postanızı satış, te, satış temsilcisi sizinle irtibata geçerek hangi ürün grubunda aktif olduğunuzu, hangi sektörlerde çalıştığınızı, ortalama ne kadarlık bir e, sevkiyat gerçekleştirdiğinizi, ne kadarlık bir ciro çevirdiğinizi gibi bu tarz bilgileri isteyerek size e, kullanım belirli modüllerin olduğu bir teklifte bulunuyor. E, bununla ilgili isterseniz size bir demo e, çalışması, e, online çalışma yapıp toplantıda size daha detaylı bilgi de verebiliyor. E, baz kullanımda, yani en temel kullanımlardan bir tanesinde eğer ithalat ve ihracat birimlerinizde küçük bir ekibiniz var, birden fazla oturuma ihtiyacınız var, üç kişilik çalışıyorsunuz örnek veriyorum ve hepsinin birden birbirinden bağımsız olarak çalışmasını istiyorsunuz. Burada da bir veya birden fazla kişiden oluşan bir ekibiniz için tek bir üyelikle yapabiliyorsunuz. Yani tek bir üyelik ödüyorsunuz ama içerisinde üç kişinin ayrı ayrı oturumları oluyor. Bu şekilde de platformu kullanabildiğinizi belirtmek lazım. Peki ücreti ne kadar? Bugünkü kurla yaklaşık bir milyon liralık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Yıllık yirmi beş bin A B D doları, Amerikan doları e, fiyatlaması var e, Panjiva'nın. Tabii e, burada ne kadarlık bir e, genişlikte e, ürün grubunuz var? Hangi bölgelere açılmak istiyorsunuz? Yapacağınız yatırımın dönüşünün nasıl olacağını elbette siz kendiniz stratejinizi belirliyorsunuz. Bu rakamları değip değmeyeceğiyle ilgili e, ve alacağınız istihbarati bilgilerle ilgili belki de başvuru yapıp bir demo çalışmasıyla daha detaylı bilgileri de Panjiva'nın satış yetkililerinden öğrenebilirsiniz. Bugün günlerden Panjiva'ydı. E, bugün Panjiva'yı ele aldık. İlerleyen haftalarda hemen şuradan ekranımızı dolduralım. İlerleyen haftalarda Europages, Compass, ImportYeti gibi diğer platformlarla ilgili gerek ben gerek baz girişimdeki diğer ekip arkadaşlarım size e, platformları tanıtacaklar. Eğer sorunuz olursa yine paylaşım postlarımızın altına, canlı yayınlarımızın altına sorularınızı yazmaktan çekinmeyin. En kısa sürede yanıt vermek için e, gayret göstereceğiz. Bugünkü yayınımıza katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı Baz Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim nokta com. Baz Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.